Merhaba saygıdeğer hastalarım, takipçilerim. Bugün bir misafirim var. Gerçekten cerrahinin en önemli konulardan biri olan bağırsağın üst ve alt kısımlarının, yani üst intestinal, alt intestinal kanamaları cerrahların korkulu rüyası. Hani üstte olunca e, ülser, e, siroza bağlı özofagus kanaması, mide kanamalarını gastroskopiyle hemen görebiliyor, yapabiliyoruz. Ama bizim için sorunlu olan alt his kanamaları. Alt his kanamaları da e, öyle böyle değil. Eğer odağını bulamazsanız hasta kanar, kanar, kanar ve halsiz düşer ve sonuç itibariyle nefes darlığı, e, ona benzer iştahsızlık şikayetleri de eklenir. E, hastamız e, kendisi anlatacak. Eğer e, teşhis edilemediği takdirde e, doktor arkadaşlarım bizlerin hadi gel bulamadık eksplore, yani araştırma ameliyatı yapalım şeklinde, ki bu çok eskilerde kaldı. Günümüzde bu pek kullanılmıyor. Ama mecbur olunca burada göreceğiniz gibi yaptığımız iş. O ameliyatta aletlerin bulamadığı şeyi elle bulmaya çalışıyoruz. Onun bulamadığımız zaman kalın bağırsakta olabilir diye tahmini organ çıkartmaları birçok komplikasyonlara yol açıyor ve kesin sonuca da gidilmeyen vakalar olabiliyor. Şimdi sözü fazla uzatmayalım, hastamıza sözü verelim. Evet, hoş geldin, geçmiş olsun.
Sağ olun hocam, çok teşekkür ederim.
Anlatalım e, saygı seyircilerimize.
Tamam hocam. Yaklaşık olarak iki buçuk yıl önce bir ara, e, giz kanamadan dolayı e, büyük abdestimde sürekli kanama geliyordu. E, ben de bu kanamalardan dolayı sürekli yüksek nabız, e, halsizlikten dolayı sürekli yere düşüyordum. Yakın, e, bayılacak şekilde oluyordum. Daha sonra bir araştırma hastanesine gittim. E, burada enteroskopi, endoskopi, kolonoskopi yaptıkları takdirde hiçbir türlü teşhis konulamıyordu. Ee, süreci yetiştirmek için, e, durumumu toparlamak için bana sürekli kan takviyesi yapıyordular. E, fakat e, ben eve gittikten sonra gene bu bir, e, bir ay, iki ay içerisinde durum tekrardan e, aynı şekilde devam ediyordu. Sürekli hastaneye gidiyordum ve bir türlü teşhis konamıyordu. Sonra sintigrafi çekildi, e, tomografisi çekildi. E, en sonunda genel cerrahiye yönlendirdiler. Oraya gittim, onlar kendileriyle görüştüğüm zaman da Araştırma yapılacaklarını, işte odaklan, kanama odağını bulmak için e, oranın açılmasını istediler. Fakat ben de adı konmayan bir ameliyat olduğu için yaptırmak istemedim. En sonunda Fuat Hocam'la görüştük. Durumu izah ettim ben kendisine. O da işte kanama noktanın ince bağırsak tarafında olacağını e, şikayetlerini bildirdiğim zaman zaten hemen hemen bütün teşhisi konmuştu kendisi sağ olsun. E, ameliyat yaptı Fuat Hocam sağ olsun. Kanama odağını buldu. Meckel divertikülü dediğimiz bir hastalık olduğunu. Oraya aldığı, aldığı zaman da sağ olsun e, şu anda yaklaşık iki üç haftadır ben e, ameliyat oldum. Normal hayatıma geri döndüm. Hayatla ilgili olan o daha önceki belirsizliklerim şu anda düzeldi çok. Solgun olan rengim şu anda düzeldi. Normal hayatıma devam ediyorum. Teşekkür ederim kendisine hocama da.
Geçmiş olsun, hastamıza çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ olun hocam.
Şu anda bizim en büyük mutluluğumuz böyle e, ameliyat öncesi solgun, algın ya da şikayetleri olan birinin hiç e, ameliyat sonrası bir şifaya kavuşmuş olmasını görmek bizleri gerçekten çok çok mutlu ediyor. Hastamızın da anlattığı gibi ben hastanın tetkiklerini inceledim. E, anamnezini yani hikayesini aldım. Bunun çok büyük bir ihtimalle Meckel divertikülü dediğimiz bir e, bağırsak çadırlaşması ve onun iç mukozasından kanama olabileceğini ve ameliyat gerekliliğini söyledim. Kendileri de kabul edince aynı şekilde açtık. Hakikaten orada resimlerde de göreceğiniz gibi e, divertikülü oluşturan bir stromal tümör mü yoksa ona benzer divertikülün içerisinde biz e, yaptık, patoloji olarak da çıkardık. E, divertikül ve e, bir e, habis bir tümör olmadığı ortaya çıktı. Stromal tümör açısından bir boyama falan gerektiği için e, hocam eğer e, çok çok gerekli değilse yaptırmasam olur mu? Kendisine bıraktık çünkü e, lezyonu tamamen almıştık. Şu anda e, her şey e, gayet iyi gidiyor. Hepinize